Allahu Azze ve Celle kendisine boyun eğmiş olan ve kendisine imanda hiçbir şekilde tereddüte düşmemiş olan, bize imam kılınmış olan İbrahim Aleyhisselam'dan bir örnek veriyor. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala وَكَذَٰلِكَ نُرِيَ İbrahim'e, biz İbrahim'e gösterdik. Neyi gösterdik? Yerin ve göğün ihtişamını gösterdik. Ve biz ona onun tefekkür etmesi gereken, görmesi gereken, tedebbür etmesi gereken ne kadar kevni ayet varsa biz bunları İbrahim'e gösterdik. Ve İbrahim Aleyhisselam bunları gördükten sonra bakın değerli kardeşlerim, En'am suresinde anlatılan kıssada İbrahim Aleyhisselam kevni ayetleri okuduktan sonra ne diyor ehline ve babasına karşı? İbrahim babasına ve kavmine dedi ki ben sizin Allah'tan başka ibadet edip yani Allah'a ortak koştuğunuz o şeylerden beriyim dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın Allahu Azze ve Celle'ye ibadet etmesine vesile olan ve o zaman babasının ve ehlinin Allah'a ortak koştuğu şeyleri reddetmesine vesile olan şey neydi? İbrahim Aleyhisselam'ın kevni ayetleri okuyor olmasıydı. İbrahim Aleyhisselam'a hiçbir davetçi gitmedi. İbrahim Aleyhisselam'a hiçbir uyarıcı, beşer olarak, insan olarak kastediyorum. Hiçbir Resul, hiçbir nebi, hiçbir alim ona gidip de o kavmin yaptığı şeylerin batıl olduğunu söylemedi. İbrahim Aleyhisselam aya baktı, onun Rab olamayacağını anladı. İbrahim Aleyhisselam yıldızlara baktı, onun Rab olamayacağını anladı. İbrahim Aleyhisselam yıldızlara baktı, onun Rab olamayacağını anladı. En son ne dedi? Ey Rabbim, eğer sen kendini bana tanıtmazsan ben sapıtanlardan olurum dedi. Bakın değerli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam burada bir Rabbin varlığını yokluğunu konuşmuyor. İbrahim Aleyhisselam zaten bir Rabbin var olduğunu kesinlikle anlamış. Bir yaratıcının var olduğunu kesinlikle anlamış. İbrahim Aleyhisselam'ın o anda işin içinden çıkamadığı mesele, inandığı Rabbin ve var olduğuna iman ettiği yaratıcının vasıflarını anlayamıyor. Ve İbrahim Aleyhisselam diyor ki ey Rabbim, eğer sen kendini bana tanıtmazsan şüphesiz ben sapıtanlardan olurum. Yani ben senin dışında şu putlara ibadet eden, şu putlara kulluk eden insanlar gibi olurum diyor. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'ı putlara tapmaktan uzaklaştıran, o putlara tapan insanların batıl yolda olduğunu İbrahim Aleyhisselam'a anlatan delil neydi? Hüccet neydi? Davetçi neydi? Yani İbrahim Aleyhisselam'a gelen davetçi aydı, güneşti, yıldızlardı.
Ay, güneş ve yıldızlar İbrahim Aleyhisselam'a birer hüccetti ve birer davetçiydi. İbrahim Aleyhisselam görmesi gereken gözüyle, işitmesi gereken kulağıyla ve akletmesi gereken kalbiyle akletmesi gereken her şeyi akletti. Allahu Azze ve Celle Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde diyor ki: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Muhakkak ki biz insanlardan ve cinlerden bir kısmını cehennem için yarattık. Lehum kulubun la yefkahuna biha. Onların kalpleri vardır, onunla görmezler. Lehum a'yunun la yubsiruna biha. Onların gözleri vardır ve onunla görmezler. Lehum azanun la yesma'una biha. Onların kulakları vardır ama onunla işitmezler. Lehum kel en'am. İşte onlar aynen hayvanlar gibidir. Belhum adal. Hatta onlar hayvandan daha aşağıdır diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, bizim fıtraten sahip olduğumuz göz nimeti, fıtraten sahip olduğumuz kulak nimeti ve yine kalp nimeti eğer Allahu Azze ve Celle'nin muradı karşılığında çalıştırılırsa, yani eğer fıtraten sahip olduğumuz bu değerleri bir ifsad etmemişsek, gözlerimiz görmesi gerekenleri görüyorsa, eğer kulağımız Allahu Azze ve Celle'nin kevni ayetlerini duyuyorsa, eğer kalbimiz selimse, eğer günahlarla biz o kalbimizi karartmamışsak, Allahu Azze ve Celle'nin kevni ayetlerini okuyacağız ve bu kevni ayetler Allahu Azze ve Celle'nin İbrahim için kullandığı, İbrahim'e melekutun ihtişamını gösterdik, Rabbine yakinen iman edenlerden olsun diye. Demek ki insanın Rabbine imanda yakin mertebesine gelmesinin sebebi ne? Kevni ayetleri okuması ve fıtri duygularıyla bunu yakalayabilmesidir. Allahu Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu bu fıtri değerleri eğer Allahu Azze ve Celle'nin istediği şekilde kullanamazsak, Allahu Azze ve Celle biraz sonra okuyacağımız ayeti kerimede bizim cehennem ehlinden olacağımızı haber veriyor. Allah Resulü'nün ashabından gelen rivayette ashab diyor ki: Haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ashabihi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ashabının yanına çıktı. Hum yetefekkerun. Ve o insanlar, yani ashabı o anda tefekkür ediyorlardı. Bir şeyleri tefekkür etmek için toplanmışlar. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onlara diyor ki fîmâ tetefekkerun. Siz neyi tefekkür ediyorsunuz? Yani buraya ne için toplandınız? Onlar da diyor ki nahnu netefekkeru fi ayatillah. Veyahut bir başka rivayette Fi halkillah. Biz Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu şeyleri veyahut Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini tefekkür ediyoruz diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki tefekkeru fi halkillah. Allah'ın yarattıklarını tefekkür edin. Ve la tefekkeru fillah. Ama sakın Allah'ı tefekkür etmeyin. Yani Allah'ın zatını tefekkür etmeyin ama onun yarattıklarını tefekkür edin diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, Allah Resulü'nün ashabı tefekkür etmek için bir araya gelmiş. Allah Resulü'nün kendisi Allah Azze ve Celle'ye insanları davet ederken, hatta az önce okuduğumuz ayeti kerimede İbrahim Aleyhisselam kafirleri İslam'a davet ederken, yani hak dine davet ederken onlara tevhidin cüzlerini anlatmıyor. Allah'tan gayrına dua etmek şirktir, müşrik oldun demiyor. Onu bakın neyle düşündürüyor? Allah'tan gayrı ibadet ettiği şeylerin yaratıcı olamayacağını, onun rızık veremeyeceğini, onun hidayet veremeyeceğini, Şuara suresinde İbrahim Aleyhisselam kendi dilinden Rabbini nasıl e, nasıl tarif ediyor? Hastalandığım zaman bana şifa veren, acıktığım zaman beni doyuran, susadığım zaman beni sus, yani susuzluğumu gideren ve yolumu kaybettiğim zaman bana yolumu gösterecek olan Allah'tır diyor. Yani ibadet edilmeye hak sahibi olan Allah'ın vasıflarını zikrediyor İbrahim Aleyhisselam. Eğer bir kişi hakikaten Allahu Azze ve Celle'yi isim sıfatlarıyla böyle tanısa, hastalandığında şifa vermeye güç yetirecek olanın sadece Allahu Azze ve Celle olduğuna iman etse, hastalandığında başkasından şifa bekler mi? Zorda kaldığında Allah'tan başka hiç kimsenin kendisine yardım edemeyeceğine hakkıyla iman etse, zorda kaldığında medet ya Ali, medet ya Hüseyin, medet ya Abdülkadir Geylani der mi? Bunu söyleyen birinin Şeyh Elbani'nin ifade ettiği gibi, siz bir adama Allah'tan gayrını Allah'tan gayrıyla istimdat dilemeyin, yani medet ummayın Allah'tan gayrısıyla dediğinizde, biz Allah'tan istiyoruz, Allah izin verirse onlardan istiyoruz dediğini duyarsınız diyor. Ama böylelerine dikkat edin, hiçbir zaman direkt Allah'tan istemezler diyor. Hakikaten bakın Şialara, Rafizilere ve ekseriyetle tasavvuf ehline bakın. Birazcık zora düşsünler, medet ya Abdülkadir Geylani diyorlar değil mi? Medet ya falan, medet ya falan diyorlar. Eğer sen gerçekten Allah'ın sana aracısız olarak da yardım edebileceğine inanıyorsan, neden hiçbir zaman Allah'a direkt dua etmiyorsun? Şimdi bizim davetteki bazı davetçi kardeşlerimizin hata ettiği noktaların başında da bu geliyor. Yani gidiyorlar Allah'tan gayrına dua eden birisine, sen Allah'tan gayrına dua ettin, ölü yardım edemez, müşrik oldun diyor.
Adamın Allah'ı tanıma konusunda problemi var. Onun için Muhammed İbni Abdülvehhab her insanın bilmesi gereken üç esasın başına marifetullah'ın ilmini koyuyor. Yani birisi Allah'ı hakkıyla tanımadığında tabii ki Allah'tan gayrına sığınır. Tabii ki zora düştüğünde Allah'tan gayrına yalvarır. Tabii ki zora düştüğünde Allah'tan gayrı rızık verdiğini zannettiği insanlardan rızık talep eder. Ama siz Allah'ı hakkıyla tanırsanız Allah'ın vasıflarını, Allah'ın isim sıfatlarında hiçbir şey ona ortak koşamazsınız. Hatta sizi öldürseler, hatta sizi paramparça kesseler, hatta etlerinizi demir taraklarla tarasalar, yine de siz Allah'a ortak koşamazsınız. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Sizden önce öyle insanlar vardı ki onlar demir testereyle başlarından ikiye yarıldılar. Onlar demir taraklarla etleri tarandı. Yine de Allah'a hiçbir şeye ortak koşmadılar diyor. Neden? Çünkü onlar Allahu Azze ve Celle'yi o kadar iyi tanımışlardı ki, onlar Allahu Azze ve Celle'nin rububiyetini, isim sıfatlarına o kadar yakinen iman etmişlerdi ki, eğer Allah'a ortak koşarlarsa Allah'ın kendilerine vereceği cezayı hiç kimsenin veremeyeceğini biliyorlardı. Cehennem azabının onların azabından kat kat daha şiddetli olduğunu biliyorlardı. Ve onlar cehennemdeki çeşitli azap ve işkencelerin o insanların vereceği işkenceyle mukayese bile edilmeyeceğini iyi biliyorlardı. Düşünün ki İbrahim Aleyhisselam kavmine geldi, dedi ki ben sizin taptıklarınızdan beriyim. Sizden ve sizin taptıklarınızdan beriyim dedi. Ne dediler? Bu genç bizim önderlerimize, efendilerimize, ibadet ettiklerimize, değer verdiklerimize sövüyor ve bunu cezalandırın dediler. Ne yaptılar? Ateş yaktılar İbrahim'i yakmak için. Ve tuttular İbrahim'i ateşe attılar. Allahu Azze ve Celle ayeti kerimede ne diyor? Allahu Azze ve Celle ateşe dedi ki berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim için serinlik ve selamet ol dedik diyor. Yani İbrahim Aleyhisselam ateşle karşı karşıya kalmış. Bir insanın en korktuğu şeylerden biri olur değil mi? Ateşle azap etmek o kadar şiddetlidir ki Sahih Buhari'de gelen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ateş ile azap etmek Allah'a mahsus olan bir azap şeklidir. Siz sakın insanlara ateş ile azap etmeyin diyor. Yani azap o kadar şiddetlidir ki ateş ile azaba uğratılmak. Onlar İbrahim'i ateşle tehdit ediyorlar. İbrahim Aleyhisselam Rabbini o kadar iyi tanıyor ki, ateşi yaratanı o kadar iyi tanıyor ki, o insanların vereceği işkenceye aldırış dahi etmeden Rabbinin rızasını umuyor ve bunun karşılığında Allah ona mükafat olarak ateşi serin ve selamet kılıyor. İbrahim hem dünyada hem de ahirette selamet ve serinlik içerisinde oluyor.